Basına veriyoruz yani. Size bir fotokopisi olsun. Evet, tamam mıyız? Çocuk katliamında tarafımız adı terör örgütünün ve terör örgütü sevici duramayacaktır. Değerli basın medres göstermeleri şeklinde bir yaklaşımla kendi çocuğuna sahip çıkmaya çalışanların artık halk olarak bilincindeyiz. Hacire Akar annemizin 21 Ağustos'ta kaybolan oğlu Mehmet'in dağa kaçırıldığını iddia ederek oturma eylemi başlatması ve oğlu Mehmet Akar'a bir gün sonra kavuşması ve akabinde tüm acılı ailelere çağrıda bulunarak evlatlarına sahip çıkmaları çağrısına cevap veren 50'ye yakın ailenin 20. gününe ulaşan onurlu ve soylu direnişleri bunun en güçlü kanıtıdır. Bu annelerin ortaya koyduğu yaklaşım aslında tüm dünya üzerinde de teröre karşı yükselen en güçlü sestir. Onlar sadece kendi çocukları için değil, Türkiye'nin bütün çocukları için onurlu bir gelecek isteyerek, onurlu, haysiyetli bir hayat isteyerek bunu ortaya koyuyorlar. Bu saygın mücadeleyi en kıymetli varlıkları için her şeyi göze alarak oturma eylemi yapan bu anneleri desteklemek üzere bizler de Yıldırım Kent Konseyi olarak basın açıklamamızın akabinde Yürütme Kurulu Başkanı, Kadın Meclis Başkanı, kurtuluşumuz birlik ve beraberliğimizde.